Haritaya bakıyorum. Hadi gel Okan.
Geldim abi. <clears throat> Abi maçtayım lan. Maçtan geldim. Ondan yok. Uğur'a mesaj attım. O da ben ben de yokum epeydir dedi.
He, onun bir saattir Hadi.
Aha, ben de bu akşam yokum dedi. Aynen.
Ben siz bin alıyorsunuz zaten diyor.
Evet.
Gelen var. Birinin arkasındayım.
Tamam. Tamam ben de öyle abi. Aşağı
Ha, ölmüş.
aşağı düştü bir tanesi.
Aynen. Öbürü nerede bunun?
Burada.
Sepetin o taraf mı? Oynadım ona.
Aha.
Sesini duydum burası.
Şunun arkasında abi.
Arkadaşı geldi ha, vurdu beni. Burada. Combo yakalarken yaparken yakaladı. Bu combo hep benim sonum oluyor. <laughs>
Bir de söylüyorsun değil mi bunu?
Hmm. Ama bu çok eğlenceli ya. Okan al parayı. Al silahını.
One minute. Nerede lan bu? He. Sen aldın mı silahını?
Yok al sen. Ha sende para varmış, üstüne at bana.
Al abi.
Okan diğer silahını al gel, para vereyim sana.
Tamam.
Bir bounty alıp geliyorum abi.
Paranın üstünü ver bana. <clears throat> Ver parayı.
Ben ba bounty alıp geliyorum.
Al al.
Tepeye alalım abi, şu evi alalım. Önümüzdeki evi. Bizim evi alalım. Gel gel.
Buradan atış var.
Ehe, çıkma. Bizim evi alalım abi.
Alalım.
Adamlar yakınımızda abi. Bak şuna.
Gördüm. Bakıyorum.
Bir, iki. Kırıldı da göstermiyor. Mortar geldi.
Burada burada önümde. Kan görmüyorum onu. Çok iyi. Tek miymiş lan bu?
Aha. Gene eve çıkıyorum abi.
Topladın mı onu?
Aha. Yok onu toplamadım da devam et gel.
We're detecting vulnerability in the enemy's network. Locate their uplink stations and secure their intel before they go offline.
Nereye uzuyoruz?
<clears throat> Bakayım haritaya.
Şöyle şuraları alalım mı?
Bu evi alacağız Okan.
Sağdan mı gidiyoruz?
Olur, sağdan gidelim.
Tepeden doğru.
Hadi geldim. O şu arkadaki evler var ya, o evlere dikkat et ya. Çok pinekleyip camdan bakan oluyor.
Hmm. Bak şuradalar abi.
Bak burada.
Önümde ses var aynen.
Gel, loadout'umuz düşmüş.
Dikkat et ama. Sol taraftan bakmasınlar. Yine aşağıya bakıyorum sana. Aldın mı alacağını?
Aldım aldım.
Hadi gidelim.
Nereye? O evi alacağız değil mi? Bu evi alacağız.
Hmm, bunun üstünü alalım. Önünde çatışma var ama önce çatısını alalım. Adam var, adam var.
Adam var.
Girme, gel yukarı.
Ben yukarı çıkıyorum bir.
Çık. Çık.
Abi orada bir şey var. Kat. Lan. Çık sen çık. Ben çıkamadım.
Gel.
Mayın falan yok değil mi abi ya?
Yok.
Abi adam şurada. Beraber sıkalım tamam mı? Bak sağ taraftaki evde de var.
Göstermiyor şu an kendini.
Your team made it to the safe zone.
Bak görüyor musun? Şurada.
Hmm.
Bekle. Hangisi daha çok beklerse açıkta onu vuracağız.
Sniper'ımız yok değil mi?
Aha.
Gerek yok Okan ya.
Bir.
Vursak da ölmez.
Abi yere yat. Neyse tamam.
Ölmez ölmez.
Adam var aşağıda. Öldü mü? Başkası vurdu.
Kapı.
Evet o kapıda o zaman.
Bekle. Sen mi attın?
Aha.
Mermini idareli kullan.
The enemy resecured their network. It's over.
Abi ne yapayım? Hepsi önüme çıkıp duruyor. Var yedek mermim var ya. Aldım üstüme ekstra.
Tamam.
Sen kapıya bakıyorsun değil mi?
Tabi tabi sen rahat oyna. Arkam bende.
Bak. Soldan vuruyor herif ya. Yalnız burası gazda kalacak. Ne yapacağız?
İşaretlediğim yeri alalım Okan. Hadi gidelim.
Onlar uğraşırken atlayalım. Atla. Abi bas şunu, şuna. Tamam alıyorum ben kendim. Sen adama bak.
Resurgence is about to end. Make it count.
Okan burada adam olabilir, dikkat et.
Adam çatıdan bakıyor.
Bak şurada. Okan yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel, bırak yanıma gel.
Dur bekle. Düşürdün mü onu?
Düşürdüm burada.
Your team has entered the safe zone.
Gel.
Adam o evden çıkacak abi, dikkat et.
Topla onu. Ha bizim bizim çatıştığımız da yok mu?
Hayır. Tamam tamam sen ölme abi. Adam önünden geçmiş gitmiş ya lan abi. Gerçi göremezmiş orada ha, kod farkı var.
Benim mi?
Sağına dikkat et. Sağından atlıyor adam. Geldi sağından.
Sağımdan.
Heh. Aha. Ya dışarıda adam yani o konteynerların olduğu yerde orada bir tane var.
Bir saniye.
Silahlarımı atlayabilirim değil mi? Abi sağında aşağıda adamlar. Sağ tarafında atladılar oradan. Heh, heh, heh. Ha, oradalar. Bak konteynerin içinde görüyor musun?
Your squad mate's back on
Burada da var da.
Ben silahlarımı atlayabilir miyim ya?
Bakıyorum ben oraya.
Ha, adam sağ tarafı inmiş ya. Tamam.
This is the end game. Supply crates are
Arkamızdaki elemanlar gene bakıyor abi. Beni öldüren var ya.
Hmm. Bir dakika.
Şu tepedeydi.
Oradalar mı hala?
Aha, mortar geldi abi.
Gel içeri, içeri gir.
Ölürüz lan burada.
Ölmeyiz ya. Ben de onları attım. Yan tarafımız geldi. Bak şurada bir delik var. Gel buraya girelim.
Ben atla arkandayım.
Hadi gel.
Your team is in the safe zone.
Adam girdi çıktığımız yere. Arkadaşı geldi arkadan. Armor'dayım.
Kattayım abi. Bakıyorum onlara.
Ha, oradan bakıyorsun, tamam.
Aha.
Gördüm burada. Okan gördün mü?
Aha.
Yattı biri.
Soldan vuruyor. Aynı aynı yerden vuruyor abi, yukarıdan. Az önce beni öldüren adam.
Aldım aldım. Ha, yukarıdan atıyor. Tamam, ona şey attım.
Murat abi buraya gelirsen arm munition box var.
Geliyorum ya. Öldüler. Alan bize verdi. Maskem var, direkt giriyorum.
Devam et. Çık koru abi. Zaten iki kişi kaldılar abi.
Şarjördeyim. Bakıyorum. Muhtemelen onlar da şuradakiler. Sen geldin.
Evet.
Ha, burada.
Tamam. Soldaki kırık.
Yandım ben.
So sağdaki de kırık.
You have a lot of ground to cover.
A
Vurdu beni.
Biri düşük abi. Biri düştü.
Alana oynayalım.
İki, iki düşü. İki düştü abi.
Nerede lan?
Biri sağında. Biri solda.
Tamam.
Bravo. Nice done. Bana ateş etmeye başladılar. Ben o sırada vurdum yani hepsini.
Sniper'ım olsaydı. O yakan mermi ne kadar bozuyor insanı ya.
Hmm.